Arkadaşlar o zaman ilk önce o robot e, T-Rex'i almaya gidiyorum canlar. Onu alıyorum, eve getiriyorum. Var mı yeterince materyalim? Yok. E, gideyim base'den şey alayım, şu e, ışınlama zıbıdığından. Çocuğu eve ışınlayacağım. Gerçi gerek yok lan eve ışınlamaya. Evi işaret ederim, ışınlar.
Aynen. Her şeyi
Bayağı yemek tüketiyor bu arada.
Her şeyi yedirme onu. Sonra liste liste böyle kalabalık olacak.
Nasıl yani?
Ondan sonra şey, hani her şeyi yedirmiyor direkt.
Ha anladım anladım. Çağrıcıya çok fazla şey ekleme diyorsun. Tamam.
Aynen.
E, gerekliler ekli ya. Bak ben sende, ben de eklileri söyleyeyim sana. Ege, Murat, Hakan. Hakan'ı silebilirim misal. Ah.
Yani
Kanka bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Ufak bir sorun.
Ne oldu? Ne yaptın gene?
Kanka ee, buradan bizim mahalleye yol oldu.
Nasıl yoruldu?
Hani ipin menzili bayağı iyiymiş. Ee, abi sen bunlara ipe bağlıyorsun da iyilik yapmıyorsun kanka.
<chuckles>
Hani lazım olsa çağırsak yanımıza ne olacak?
Sağ tıkla, dinozor üzerine geç. Seçeneklerde on on hatchling bağlılığı kapat. Ve ben Rex'ini getiriyorum eve. Tamam.
Lan ben alacaktım Rex'i.
Ben bu gel yanıma ışınlan o zaman.
Tamam. Şey, Rex'in adına ne diyorduk bu arada? Babazna yirmi bir.
Gel.
Uyanmış mı Rex? Ha, uyanmış Metal Rex.
<unintelligible> Kendi kendine uyanır ya. Onun bir şey yok mu?
Seçenekler, adını değiştir. Babazna yirmi bir. Bazbana mı yoksa Babazna mı? Evet, Babazna. Tamam. Ee, kanka sen bunu eve götür istiyorsan. Eğer meğer bas.
Yani basarım seni.
Ben Ege'yi alıyorum yanıma. Kurt sürüsü avlamaya devam. Oğlum ölümünüze susamayın ölümünüze. Susamayın ölümünüze be.
Abi Metal Rex sakat çıktı gitti aşağı atladı. İnanılmaz.
Nasıl ya?
Bizim hayvanlarımız niye akıllı çıkmıyor?
Kanka ee, bilmiyorum. Mustafa, Ariel, Alp abi, İhtiyar, Ayınkolardan biri niye bende kayıtlı lan?
Sen ekle.
Onur abi niye kayıtlı?
Ek.
Onur abiyi de mi ekledik? İyi aslında ya. Yani gerekli dinozorlar ekli baktığın zaman. İhtiyar falan gerçekten çok güçlü çarlar. Tamam, Ege'yi aldım yanıma. Kardeşim kurt sürüsü yapmaya devam ki. Metal Reis çok güzel. Abi Metal Murat'a çaksın mı o zaman?
Çaksın diyorsanız şu anda bağlarım yanına.
Çaktır. <laughs> Kanka bence çaktırtırlar ya. Murat'a girecek her şey mübah derler ve çaktırtırlar.
Peki Murat'la Metal'in çocuğuna şey dememiz yok mu? Olgun dolgun.
Olur. <chuckles> Haklısın Samet bu arada ya.
Haklısın derken ne konuda kanka?
Chat'e baksana.
Abi Murat, Murat'ın Murat'a girip çıkacak her şeye chat okey bence. Kurt yok mu ya?
Ağladım.
Abi bu arada Ege inanılmaz hızlı ya.
Bunu bayağı kastım.
Herkes çok çok sabaha kadar. Aa, çirkinleşmeler başlıyor değil mi böyle?
Hayda. Aynen aynen. Ayıp ayıp.
Aa, Sadamo'da falan da denesinler abi.
Seçenekler, davranışlar, çiftleşme.
Seçenekler. Pozisyonu bize belirleyip.
Hayda.
O çiftleşme muhabbet. Çirkinleşelim kanka artık yani, yapacak bir şey yok. Lan bu kurtlar nerede?
Çiftleşme.
Süper Mario bile çaksın diyor ya. Kardeşim Murat senin annen oluyor oyunda.
Evet.
Kanka.
kırk dakika sonra Murat'a bir tür şey yapacağım.
Murat ama Murat oyunda annen. Olmamalı öyle bir şey. Hayır. O nasıl bir gülmeydi peki? Acı çekiyor gibi. Ee, lan kurtların nesli tükenmiş olabilir mi abi? Kalan son üç kurtu mu aldık? Yutanosaur var. O bir kükreyecek, başımıza iş alacağız. Boş ver.
Sıkıntı olacaksa spam edelim bulamazsan biraz ara.
Yani kanka e, böyle e, o konuda ya işin ameleliğini zaten neredeyse bir bölüm yaptık. Hani geriye kalan kurt sürüsü kısmını e, acaba diyorum admin abiden alıp o sürüyle dolaşmanın avantajını mı yaşasak diyeceğim de bilmiyorum, arıyorum yine.
Chat'e soralım, alalım mı almayalım mı? Chat kararı.
Ama bir anısı olsun ya. Biz arayalım da. İsyankar evlat mı?
Ara da.
Kardeşim e, annene metal <laughs> şey oyundaki ya annene derken sakın anancılık algılama. Oyunda annen dinozor Murat. Annene metal bir dinozor kerkinecek yani şey mi diyorsun? İsyan, bunun isyankarlıkla alakası yok. Bu tamamen şey böyle ya.
Neyse.
Abi bilmiyorum yani.
<chuckles>
Aa dur, bulduk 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 galiba. Bulduk bir tane. Ulu kurt. Ulu kurt. İkili combo.
Aha. Hop kaptım kaçtım birini.
Diyenler çok ya.
Kardeşim kaptım bir tane. Ege'nin götünü götünü ısırıyor.
Abi Ege motor oldu zaten. Gel ben can basarım.
Yani can basarız ya. Ve Mert Beyhan'ı Prime'ın avantajını kullanarak onuncu ayını kutlamış. Mert'cim desteğin için çok çok teşekkür ederim kankam. Eyvallah. Sağ olasın. Kesene bereket.
kırk üç dakika sonra eğer yayında olursak hala e, bir tur çift.
Evet. Ne oluyor? Ee, şey mi oluyor? Murat'la Babazna'nın çocuğu mu oluyor?
E, kırk üç dakika sonra çiftleşmeye hazır olacak Murat. Yoruldu <laughs> dünden sonra.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bence e, Alp abiyi buradan uzaklaştıralım. Sonuçta Alp abinin hanımı yani. Lan kurtu bırakmayı unuttum.
Ne diyor? Ah güzel. Abicim sen manyak mısın? Niye kap?
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim. Ege'ye bir can bas kanka, gözünü seveyim ya.
Tamam ben.
Şaftı kaydı çocuğun, şaftı şaftı. Kanka ben Alp abiyi buradan uzaklaştırıyorum. Ayıptır.
Nasıl kapalı mı? Baksana.
Unhit diyeceğim. Aldım şeyi. Ben Alp abiyi böyle bir biraz map'in öteki tarafına götürüyorum. Bir dertleşsin. Ya Murat da olsa eş eştir abi. Yani Alp abi aldatılır mı be?
üç leveli kalmış bu arada son. Sonra fullenecek.
Yapılır mı Alp abime be? Kimin son leveli kanka?
Alp abinin on üç leveli kalmış. on üç level sonra full Alp abi.
Tamam Alp abi şöyle bir duvarı falan izlesin abi, oraya bakma. Alp abinin dolaşması açık.
E, dur kapat onu.
Alp abi, abi. Abi dur abi.
Ya da bağla onu. Bağla onu bağla.
Kardeşim Alp abi derlen, Alp abi derlendi. Alp abi diyor benim karıma yan bakanı ben. Tamam kapattım dolaşmayı.
Bağla onu.
Benim karıma yan bakanı ben yaşatmam diyor Alp abi. Mahvedecek kanka, yiyecek adamı yani. Kapattım dolaşmayı, dur. Çiftleşmeyi de kapatayım mı?
Çiftleşmeyi kapat. Kazara şimdi birine birine şey.
Aynen aynen.
<laughs>
Şimdi çiftleşme açık. Önde bir tane e, do, Dodillo var. Yazık günah çocuğa yani. Arda falan var burada, mahvolur.
İsim vermedik bu arada Doğa Dekurus'a. İsim alabilir.
Bazıları isimsiz ya.
Chatten. Ya chatten biri.
Bazıları isimsiz. Ona sen bak chatten kankam. Kendi canının istediği gibi şey yap. Ben bir... Arkadaşlar ben bir müsaadenizle kamerayı kapatacağım. Mikrofon da kapalı. Ee, yani kapatacağım bir beş dakikalığına.
Beni izlesin. Değil mi?
Burnumu sileceğim kanka.
Demek yani.
S M R olmasın diye.
İlk Halil kırk bir. İlk yazan Halil kırk bir'di. Halil kırk bire ver.
Geldim kanka. Ayın kololar da isimsizdi galiba.
Verebilirsin ya isim. Halil kırk bire verdim kanka isim.
Tamam, iyi yapmışsın. İki tane de burada var. Böyle yani ikizler. Onlara da sen ver kanka.
Hangi dolar mı?
Onlara da sen vermiş ol. Bu arada e, Ege'nin canı fullse ben kurt sürüsü için çalışmaya devam ki diyorum ve e, gidip kurt avlamaya gideceğim. Oyun altta battığım için donuyor. Kusura bakmayın, kamerayı açtım.
Erdem neler isimleri ya? Erdem Baba da chatte veya Anıl'ım. Anıl e, birisinin ismini tekle ona vereyim şey.
Kanka e, bu arada şey buna bir heal basaydın ya. Ege'nin can yarım.
İsim veriyordum.
Yani isim veriyorum diye adamı hellemiyor. Amacı Ege'yi öldürmek ha. Ey yavrum ey.
<chuckles> Hile hile.
Kardeşim helliyorum. Yalnız güzel binekmiş ha. Binmesi falan da eğlenceli. Aa güzel. Ege'nin canının ne kadar dolduğunu da görebiliyorum üzerine baktığımda. Gayet nice.
Ya
Gayet nice.
et yedirmekten daha mantıklı geliyor.
Abi bence de et yedirmek diye çünkü bir şey yok. Adam yeye bitmiyor ki. Kardeşim sefere devam. Bu arada arkadaşlar Ege gerçekten çok hızlı dinozor. Spino mu? Fokrals köşede. Fokrals'ta bir aksiyona girelim mi sonra? Gerçi nerenin aksiyonuna gireceğiz? Arkadaşlar şimdi bu kurt sürüsü tamamlandıktan sonra böyle hani muhabbeti çok baymayacağım. Normalde sekiz on tane şey alırdım ama e, muhabbet çok baymasın. Kurt sürüsüyle çıkalım, bir tur atalım. Ondan sonra balım sence megalodonları evcilleştirip bir kraken avlama vaktimiz geldi mi?
Sen nasıl da
Yani sence geldi mi kanka? Geldi dersen kurt sürüsünü e, çıkarıp şöyle bir bir iki otobur etobur bir şeyler avladıktan sonra ben diyorum ki bence gidelim iki megalodon alalım, artık bir denizlerin altındaki hükümdara, denizlerin hükümdarı Kraken'e bir iadeyi ziyaret yapalım.
e, denizlerin kraka, kralı Kraken değil şey. Daha başka bir şey var.
E tam denizlerin kralı kimse ona gidelim işte. Kraken'e de gidelim. Benim bildiğim Kraken yani.
Kraken değil. Mosasaurus. Lülü yapacağız.
Mosasaurus mu?
Lülü yapacağız.
Var mı bu haritada?
Varsa bu haritada ona gidelim, yoksa spamla bir göstermiş olalım.
Anıl bir şey yazdın mı?
Ya görmedim yazdıysa da.
Önemli oyuncu.
Ankara civarı grup seks yapıyor. Ne?
Nasıl ya? <laughs> Yanlış yanlış.
Kanka chat. Abi ya. Abi yanlış yer. Bir ara kanka bir boşluğuma geldi böyle böyle bir şey, bir saatlerce güldüğümü hatırlıyorum. Şey böyle hani adamlar ard arda yazı yazıyor, tamam mı, işte hani e, şey muhabbeti, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at işte bir askeri bir asker devleti kurtarır falan diye şey böyle adamlar yazmış, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir dev şey bir askeri, hani asker de devleti kurtarır yazacak ya, onun yerine adam şey yazmış, Afyon civarı pasif var mı diye. Boşluğuma geldi amına koyayım. İki gün güldüm ben buna. Bilmiyorum hani, çünkü hani tekerlemenin devamında hani bir gün belki hayattan, hani geçmişteki günlerden falan diye şarkı söylüyorsun. Adam diyor ki Afyon civarı diyor pasif var mı diyor. Çok bilmiyorum, boşluğuma geldi. Hani gördünüz mü siz bilmiyorum da çok ani boşluğuma geldi yani. Ve Yasin şu an şok geçirdi <laughs> büyük ihtimalle.
Kanka. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim.
Abi Yasin şok geçirdi.
Ne yaptınız ya?
Var mı işte chatte bir şey söyleyen? Anıl birini etiketlemiş mi? Var amına koyayım. Chat'e dönüyorsun, kafayı bir bakıyorsun. Ankara çevresi. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar sakin, sakin.
Evet.
Korona daha yeni bitti. Yani normalde tasrif etmiyorum tabii ki kimsenin birbirine ateş etmesini ama korona daha böyle hani tam bitmedi, anladın mı? Bir tam bitsin. Kanka kurt arıyorum da kurt yok galiba ya.
Şeyde. Gel eve uğraşma, spam edeyim ya. Al diyenler de var.
Ee, geleyim de eve bir tane daha spawn et işte. Bir, bir iki tane daha. altı yedi kişilik sürü yapalım çıkalım. Babuşum denizlerin kralına benim adımı verir misin demiş Gilgalat. Veririz veririz ama denizlerin kralına veremeyebilirim. Megalodon'a veririm çünkü denizlerin kralını evcilleştirecek miyiz? Yoksa dalacak mıyız bilmiyorum.
Evcilleştireceğiz. Onu ben evcilleştirmeyi biliyorum. Sıkıntı.
Tamam süper. Oğlum var ya çok, çok fena boşluğuma. Bizim chatten beklemiyordum böyle bir şey görmeyi ya. Çok fena boşluğuma geldi.
Herifler ya.
Kardeşim dur ben sana benim adresi vereyim. Değil mi? Şey böyle bana nasıl bana sormazsın ya?
Ya.
Şey boşluğuma gelmiş yani, şeye alınmışım. Ne demek bana sormamak ne demek falan. Ee, bir tane daha kurt evcilleştirmedi miydik biz?
Ya senin şu al çocuğu yerine.
U'ya bas tabii. Seni takip ediyor.
Benim susuyum bit. Neydi bu?
Ben de bir su içeyim bir ara ya.
Kurtun adı neydi? Dire Bee mi? Dire Wolf muydu? Dire.
Aa, bir saniye. Bu kurtun adını ne koyacağız? Akbaba koyalım mı adam ya?
Bir şey yazmış mı bir tane daha?
Ee, Anıl bir şey yazdı mı görmedim.
Anıl'ın bir şey daha, bir isim daha yazarsan eğer daha yerimiz.
Akbaba yirmi iki. Ee, şey balım bu arada ne diyecektim sana? He, şey sana değil bütün çete de diyeceğim ben. Arkadaşlar böyle işte ya bak şuradaki eleman sana benziyor. Ben burada şunu gördüm bunu gördüm. İşte şu sen misin falan filan tarzı e, şeylere tıklamayınız efendim. İzlemeyiniz. Ki bunu zaten benden iyi biliyorsunuzdur da. Zira böyle ortalığa psikopat bir grup türemiş galiba. Ben de tam bilmiyorum da beni sağ olsun bir izleyicim uyardı. Ee, abi dedi böyle böyle şey yapıyorlar tıklama etme diye. Amaç hesap bilgilerinizi falan çalmak değil. Tamamen ee, yani insanın psikolojisini bozmak, böyle ne bileyim e, midenizin kaldırmayacağı görüntüler mi ne yolluyorlarmış, bir şey yapıyorlarmış, ben de bilmiyorum. E, kimseden gelen zaten şey yabancıdan gelen D M'yi açmayın da.
Sana efsane bir kurt getirdim. Asıl Surili.
Esah mı diyorsun lan?
Baksana bir.
Bakayım. O ne abi?
yüz elli level. Vurma.
Tam şey vurmadım. Şey yaptım. Vahşi erkek ulu kurt. Tamam. Sürü lideri o. Şimdi ben şu çocukların da bir canını manını ayarlayayım.
Aynen.
En az bir 1K canları olsun. Tamam. bir K can para kasan manyakta.
Vermek istiyorsun.
Akbaba daha yeni geldi gruba. Selim.
Kime vereceksin ana kurt?
Ana kurtu kime vereceğim bilmiyorum. Ben hepsine can veriyorum bu arada damage yerine. Çünkü önce bir canları sağlam olsun. Damage her türlü kasılır. Biz şey yapacağız bak. Şu kapının ardından çıkacağız bütün kurtlarla. Önce bir otoburların orayı falan indireceğiz aşağı. Ee,
Ana kurda
şey Mert Beyhan'a verelim kanka. Mert sapslığını yeni tazeledi. Bu büyük elemanı Mert yapalım. Şeyler nasıl? Bizimkiler nasıl? Babazna T-Rex'e kubarıyor mu? Murat'a.
kaç dakikası kalmış Murat? Murat'ın otuz dakikası kalmış. otuz dakika sonra <laughs>
Çiftleşmeye kalan süre otuz dakika mı? Ne lan, saat mi sayıyorsun böyle? Düş.
daha yeni atlattık.
Ha, daha yeni Super Mario dünyaya geldi. De kanka baba e, metal ve çok levelli değil.
İnşallah anneye çeker dişi babadan.
Abi Murat'a çekmezse ayvayı yedik bu arada. Murat'a ne veriyoruz? Full hasar mı? Yok, Murat'ın zaten şeyi var.
Burada şu çocuğu seviyorsun galiba. Bu çocuğu sevdikçe şey geliyor.
Aynen, bundan üç dört tane bulursan Samet al. Turur.
Experience geliyor. Şu kurt bir evcilleştirirsin.
Bu lazım.
Kurt sürüsüyle bir şeye çıkalım ya. Yola çıkalım.
Evcilleşir ya.
beş kişilik kurt sürüsü olacak işte ya. Murat'ın başı ağrıyordur. <laughs>
Metal yaşıyor evet. Murat'a kaykayı verecek o biraz.
Abi Murat'a ayıp değil mi peki? Adam gelse dese ki abi dese bana niye böyle bir şey yapıyorsunuz dese ne diyeceğiz?
<chuckles> Fantazi. <chuckles>
Vallahi fantazi ya. Murat'ı bekliyoruz şu an. Super Mario nerede? Kanka Super Mario e, devriye geziyor. O ortamın ağa babası. Şimdi onun moraller bozuk. Ne demek lan benim anama metal diyor böyle. Gerçi o istedi de. Neyse hani biz onu roleplay'e <laughs> eklemeyelim. Nasıl lan diyor böyle hani mutsuz. Hani babasına da üzülüyor bir yerde. Ya Türkçesi dolaşma açık, saldırganlık açık. Parçalıyor milleti.
Yiyor şu an.
Bu arada bu ya kanka şu an haritadaki en e, gelişmiş yırtıcı budur değil mi?
Kanka alfa şu an.
Ya bundan daha yırtıcısının olduğunu zannetmiyorum şu an yani. En gelişmişi budur diye tahmin ediyorum. Giga ile falan bile kapışır büyük ihtimalle. Var mı haritada Giga? Super Mario'ya bir de Giga kestirelim.
Vallahi onun için Yırtıcı Dağı'na falan gitmek. Orada çıkıyor genelde.
Kardeşim ee, eve giremiyorum.
Nasıl? Giremiyor.
Demirlere falan çarptım.
Burada otomatik açılan kapı koyuyor.
Yok ya.
Sen
Şimdi diğer ulu kurtun şey yapmasını bekliyoruz, uyanmasını.
O, bu biraz taş taşlı olacak. Biraz değil, bu bayağı bir taş taşlı.
Belli belli baksana. Bizimkiler onların yanında şey değil mi? Golden cinsi. Hani bu şey ee, bir köpek türlerini de pek bilmem de.
Şevket. <chuckles> Şevket deseydik keşke.
Kanka bir tane de Şevket yaparız.
Atayım bir tane de Şevket.
Akbaba hoş geldin gruba. At kanka bir tane de dişi at ama. Şevket dişi olmalı bence.
İnşallah dişi.
Kardeşim peki baygına vurursa ne yapacağız?
Ananı. Vurma. Sen oradayken vurur ama. Dişi mi bu?
Dişi dişi dişi.
Şevket'le onunla çiftleştirmemiz yok mu peki?
Mert erkek mi dişi mi?
Erkek.
Tamam o zaman e, Şevket'le Mert'i de çiftleştiririz.
Oğlum torporun geldi artık, bayıl. Tam vurdum kıçından.
Ben buna vurmamıştım.
Babazna'da çiğ lezzetli et vardı.
Aldım aldım ben.
Bu şey Mert Beyhan, diğeri de Şevket. Mert kalkmak üzere ayağa.
Şevket. Evet evet Mert de Şevket'e çakacak.
<laughs>
<chuckles> Allah Brezilya dizisinde geçti bizim şey.
Şimdi arkadaşlar şey böyle bu arada bu kurtları bosslarda falan kullanmayacağız. Sadece benim seride kurt sürüsü yapma fikrim vardı. Daha doğrusu bir hayalim vardı, yaptık. Ama bunlar tim çökelek yani bu arkadaşlarla çıkarsak bir yere bunlar sağa dönemezler. O yüzden yanına iki tane büyükbaş alıp evcilleştirdik. Bu sürüyle beraber şimdi etraftaki otoburları keseceğiz. Hani amaç seriyi şenlendirmek, böyle seriye birazcık renk katmak, onu söyleyeyim. Herhangi bir işte ee, şey belirmesin kafanızda. Aa ulan adamlar her şeyi hileyle yapıyor anasını satayım. Yarın bir gün diyecekler aa biz oyunu bitirdik. Yok yani o, o mantıkta şey yapmayın anam. O mantıkta düşünmeyin.
sekiz gün olmuş ve her saat bir saat, hatta yirmi dokuz, her saat bir saatten sürüyor yani siz hesaplayın.
Murat'ın çiftleşmesi de şey böyle, Murat'ın çiftleşmeye kalan süre.
yirmi beş dakika sonra.
Daha yirmi beş dakikası var onun ya.
<chuckles>
Aha bizim kurt evcilleştirildi kanka. Mert Beyhan. Seçenekler. Az daha kısırlaştırıyordum Mert'i. Şeyde beni kısırlaştırıldı.
Evet.
Mert Beyhan değil mi kanka? Yanlış yazmadım.
Mert Bey.
Vallahi Mert de beni şey yapardı. Şey, <laughs> Yasin de beni kısırlaştırıldı büyük ihtimalle.
Has Hasar sakin ol. Biraz
Ne oldu balım?
Ee, be Nasıl?
Güzel kanka. Onlar ne peki?
Kerpiç. Bu çöl haritasında olan şey.
Ha, e gayet tatlı.
Samana falan da çevirebiliyorsun.
Bir saniye ben onu bir şeyle çıkarayım dışarı. Ege ile.
Atak verdisin yapma. Çocuk kalksın ondan sonra yap.
Ha tamam tamam tamam. Şevket kalksın ondan sonra yap diyor.
Aynen vahşi dinozora atak veriyorsun.
Anladım anladım.
Yani bir tekme bile bu çocuğun <chuckles> teymini şey yapar, sever.
Ama baksana abi, Mert falan da güzel olacak ya. Mert'le Şevket.
Kaç canım?
Direkt Mert mi sürü lideri olur sence, Şevket mi sürü lideri olur?
Şansına hangisi olur?
Abi ondan sonra bu sürüyle var ya şu kapıdan çıkacağız. Önümüze gelene dalacağız. Birazcık farmladıktan sonra da gidip böyle bir e, karlı biyomdakileri falan temizleriz. Sonraki aşamada da e, artık megalodonları evcilleştirip e, Kraken ve denizin hakimini avlamaca.
Ben şu Tolga ile bir tur atayım da.
Mosa'ya gideceğim. Ama Mosa bizi ağlatır ya. Mosa bizi ağlatır.
Ha?
Mosa bizi çok dövecek gibi.
Musa bizi çok döver mi?
Oy, o çok zor bir dinozor. Ama onun da belli bir yüksekliği var. Belli bir yüksekliğe çıkan denizin seviyesinde. Diplerde yüzüyor genelde. Gel scuba.
Oğlum şu çok eğlenceli değil mi lan Tolga ile ilerlemek?
Gel gel scubaları göstermedin çocuklara. Scuba da yap. Farmlar.
Kurtlar yerine beni bir salın beş saniye mi? Süper Mario seni beş saniye Giga'nın üstüne salsak sen Giga'yı yiyeceksin. Kanka bir şey soracağım.
Scubaları göster çocuk.
Peki Süper Mario'yu istirahate çekip kurtları dışarı salmamız yok mu? Burayı temizlesinler diye.
Gezdikten sonra yapabilir. Ama iki Şevket'te şeyi sal. Onların planlarım var. Onları çiftleştireceğim.
Ne demek Şevket'le diğerini salmayacağım, onları çiftleştireceğim ya.
Onların yavrusunu alır. Mağaralarda kullanır.
Kurtların karnı aç değil. Ee, şey yemekhane var. Ee, herkesin ortak yemek yediği e, alan var. Nerede o kanka? Göstereyim onu da.
Üzerlerine bak. Üzerlerinde yemek kabı çıkıyor. Görüyor musun üzerlerinde? Bak hemen üstlerinde yukarı. Yukarı doğru bak. Hayvanlar. Bak gördün mü?
Hayır.
Dürbüne yanaştırabilir. Bak gizemli oyuncu yazıyor üzerinde. Üzerinde bir tane kalp var, gördün mü?
Ha evet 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 evet.
Kalpin üzerinde yemek kabı.
Kalp, kalbin üstünde kap var. Bak bunlarda da kalbin üstünde kap var. Yo bunlarda kalbin üstünde kap yok.
Bak burada. Ondan oraya bir tane at. Şey yemek kabı.
Yemek kabı sen at kanka, ben nasıl atılır bilmiyorum ki. Bana bir maden suyu açar mısın abicim sana zahmet? Teşekkür ederim.
Sen et. Dolaptan et al.
Dolap nerede be?
Kocaman dolabı görmüyor ya. Kör games gibi.
Ulan burada bok var.
Bu, o dolap değil bak burada metal bak bu ne? Gel buraya buraya gel.
Ha bu dolap, anladım. Bir on binlik yeter mi?
Te
yirmi bin falan alayım mı?
O kadar yapma, beş bin alsam bile yeter, o kadar yemek yemez o.
Acıkırlarsa.
Öyle bir dünya yok Samet, o kadar yemek yiyemez.
Bak yiyorlar yiyorlar yediler. üç tane yediler kardeşim. yirmi binden üç tane yediler işte.
Yiyecek et mi attın oraya?
Evet yirmi bin tane et attım.
Are you really?
Evet. Hele bizimkilerin bunlar aç dediği kadar varmış ya. Ulan dinozorların üzerine bıraksaydım. Niye şimdi yemek şey yapıyorsun ki onlara?
Ya geri
Neyse dur. E, diğer kurt evcilleştirildi mi? Şevket kalktı mı? Şevket kalktı kanka. Kankam sürü lideri Şevket ve Şevket kalktı.
Hayda.
Tamam şimdi kanka bunları buradan bir çıkartalım. Davranış değil lan, isim veremiyorum. Seçenekler, adını değiştir. Şevket.
İt adam yirmi dört yazabilirsin.
Ha, Şevket kanka. Şevket sürü lideri, dişi kurt. Kardeşim teşekkür ederim, şunu bir götürsene sana zahmet. Eyvallah giderken sağ ol.
Oluyorlar bak.
Yo, su, suyun gölde biteceğini zannetmiyorum. Kardeşim ee, çekil oradan bir ya, bunları kaldırayım bir artık e, kurt sürüsüyle bir şeye çıkmanın vakti geldi.
Nasıl? Geliyorum bu arada ben Şevket'e bin.
Ben bineyim lan Şevket'e.
E, tamam sen.
Sen de Mert'e bin kanka, aynı değil mi?
Ben isim olarak Şevket'e binmeyi neyse.
E ben de isim olarak Şevket'e bineceğim.
<chuckles> Eee
Bir de Şevket de güzel kurt ha.
Evet evet.
Evet, çocuğu çıkaramadım.
Ama onu
Betona çarptık.
O zaman ikisini sen al, ikisini ben alayım.
Üçerli üçerli mi dolaşalım diyorsun?
Aynı yere gideceğiz ama seni takip etmesin hani. Bir yere sıkışıp kal.
Tamam. Ee, o zaman şöyle yapıyoruz kankam.
Takip Takip mesafeleri.
Ben Şevket'e şey dibimde gelsinler değil mi? Hedefleme menzili, takip menzili. Düşük mü en düşük mü? Sesin gelmiyor sesin.
Şey yap.
Düşüğü alayım tamam. Levelinde level yok. Selim'in bir K canı olacak neredeyse. Sürü lideri Şevket.
Bak benim ekip hazır.
Ben de hazırım kanka.
Hadi gidip ava çıkalım.
O zaman ortalığı temizleme zamanı ama önce bir şey yapalım kanka. Bir yeni bölüm geçişi yapalım ya.
Ava.